Hey maşallah, şu hayvanın güzelliğine bakar mısınız ya? Şu renklere, şu güzelliğe. Kanatlarını açabilseydik çok daha güzel olacaktı. Sen ne dehşetli, sen ne güzel bir avcısın sen. Gözlere bak gözlere, hey maşallah. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz kırlangıç balığı. Gayet güzel ve lezzetli bir balıktır. Gözlerinden de anladığınız gibi çok avcı bir hayvandır. Dibe yakın gezer ve dipte avlanır. Çok değerli bir hayvandır. Bu balığı yakaladığınız zaman ebatlarına uygun olanları alın yiyin. Ama ebatın altındaysa, ufaksa denize geri bırakın. Bizim eski videolarımızda bu balıktan bir sürü vardır. Ben hepsini geri attım. Ama bu balık çok büyük olduğu için gördüğünüz gibi bunu yemeye karar verdik. Bir tane de biz yiyelim da, o kadar tutarız yani, bir tane de yiyelim. Ne olur yasak yani. Hey maşallah. Yaklaşık bir buçuk ile iki kilo aralığında kocaman bir kırlangıç gördüğünüz gibi. Çok güzel eti var. Afiyetle beraber yiyeceğiz bunu. Balığın hastası çoktur. Ben de ona hastayım. O da bana hastadır. Kabayım kanadını. Canım benim, sen ne güzel bir hayvansın. Sen ne güzel bir rızıksın. Maşallah sana. Mua.